Paralel park alanına geldik. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Freni saldık, debriyajı yarıladık. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Park yapacağımız alan burası. Park yapacağımız alanı bitimindeki bize yakın olan şu dubayı. Oturduğumuz yerden başımızı geri çevirince şu köşeye alacağız. Arka camın köşesine alıp duruyoruz. Bu şekilde görüyoruz. Tam debriyaj yaptık. Vitesi geri aldık. Direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Soldan üçüncü dubanın dibini görüyoruz. 1, 2. Burada üçüncü dubanın dibini gördük. Direksiyonumuzu 1,5 tur geri. Yazıyı iki defa düzde okuyoruz. 1, 2. Aynamızı biraz aşağı indiriyoruz. Kapı koluyla aynada sarı çizgiyi birbirine kesiştiği noktada duruyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yaptık. Freni bıraktık. Debriyajı yarıladık. Aynamızı iyice aşağıya indiriyoruz. Lastiği görecek kadar. Lastiğimiz sarı boyalı alana temas ediyor. Evet. Aynadan baktığımızda burada düz sarı bir koridor olacak. Aracımızın önü tamamen ön tarafa paralel bir şekilde olacak. Burada sağda üçüncü dubamız yok şu anda. Selektör yaptığımızda sağ farımızdaki ışık şurada sağda olması gereken dubaya yansıyor olduğunda parkımız bitti demektir. Parkımız bitti diyoruz emin olduğumuzda. Sola sinyal veriyoruz. Aynaya bakış atıyoruz. Direksiyonumuz tam sol bir şekilde Çıkışımızı başlatıyoruz. Şurada gördüğümüz bize yakın olan dubayı bu küçük camda görene kadar ilerliyoruz. Bu dubayı burada gördükten sonra direksiyonumuzu yazısı iki tur yukarı gelecek şekilde 1, 2 yukarıda bırakacak şekilde yavaşça çıkıyoruz.